onuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı İlke Yayınları altıncı Ünite Sultan ve Osmanlı Merkez Teşkilatı sayfa yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış Osmanlı Devlet Anlayışı Etkinlik Soruları ve Cevapları on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı Osmanlı Devlet Anlayışı Cevapları, Osmanlı Devlet Anlayışı on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz elli beş cevabı bir. Osmanlı Devleti, merkezi otoritesini neden güçlendirmek istemiş olabilir? Bu konudaki düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Osmanlı Devleti altı yüz yılı aşkın bir süre varlığını devam ettirmiştir. Osmanlı Devleti her zaman merkezi otoritesini güçlendirmek, bunun nedeni fetihlerin sürekli olarak devam etmesi ve toprakların genişlemesi, tarıma dayalı bir vergi sisteminin olması, çok uluslu bir yapının olması, dış düşmanların çok olması ve savaşların devam etmesi gibi nedenlerdir. Osmanlı Devleti yaklaşık üç yüz elli sene gücünü korumuştur. İkinci Osmanlı Devleti, şehzadeleri neden sancaklara göndermiştir? Belirtiniz. Cevap: Osmanlı Devleti, şehzadeleri yönetim tecrübesi kazanmaları amacıyla sancaklara göndermiştir. Osmanlı merkeziyetçi yapısının güçlendirilmesi Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde ve varlığını uzun yıllar korumasında gelişmiş bir devlet teşkilatına ve güçlü merkeziyetçi yapıya sahip olmasının payı büyüktür. Osmanlılar, devlet teşkilatlanmasında genelde Türkiye Selçuklularını örnek aldılar. Osmanlı devlet anlayışı ve yönetim sisteminin temelleri, eski Türk gelenekleri, İslam dininin devlet anlayışı ve hakim olunan topraklardaki devlet anlayışlarına dayalıdır. on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz elli sekiz cevabı, Devlet idarecilerinde bulunması gereken vasıflar. Devlet idarecilerinde bulunması gereken vasıflar. Etkinlik. Fatih Sultan Mehmet'e Nasihatler. iki. Murat, Görsel altı nokta sekiz, zamanında Osmanlı Sarayı'na girmiş olan Venedik elçisi Andrea Coscolo, Andre Coscolo, Padişah ile Şehzade Mehmet, Fatih, Görsel altı nokta dokuz, arasında geçen uzun bir konuşmayı kaleme almıştı. Nasihatü Sultan Murat adını taşıyan eser, hayatın çeşitli çağlarında, insanların nasıl davranmaları gerektiğini anlatır. iki. Murat, oğluna bu arada devlet idaresiyle ilgili bazı nasihatler de verir. Mesela kuvvetin, aklın emrinde olmasını tavsiye ederek şöyle der. Allahu Teala Hazretleri, padişahlara güç ve kuvvetin yanında akıl da vermiştir. Ta ki kuvvetlerini, aklın yardımıyla yerli yerinde kullanabilsinler. Sadece birini kullanmaları iyi değildir. Padişahlığın taşıdığı anlam, biraz da bunların ikisini de yerli yerinde kullanabilmekle gerçekleşir.
Kitabın en son bölümü, padişahların adaletli olmalarına dairdir. Murat, oğluna şunları söyler. Bu dünyada üç türlü insan vardır. Birincisi, aklı ve fikri yerinde, geleceği az çok gören ve düşünen, hiçbir anormalliği olmayan kimselerdir. İkincisi, yolların doğru veya eğri olup olmadığını bilmekten uzak kimselerdir. Ama bu duruma kendi istekleriyle değil, çevrenin etkisiyle düşmüşlerdir. Nasihat edildiğinde kafaları alır ve kabul eder, söz dinlerler. Çoğu zaman duyup işittiklerine uyarak yaşarlar. Üçüncüleri ise ne kendileri bir şeyden haberdardırlar ne de yapılan ikazlara, nasihatlere kulak asarlar. Sadece kendi arzularına uyar ve her şeyi bildiklerini sanırlar. Bunlar, diğerlerinden daha adi, daha alçaktırlar. Ey oğul! Yüce Allah eğer seni ilk sırada saydığım kişiler arasında yaratmışsa sevinirim. İlkinden değil de ikinciler gibiysen sana yapılan nasihatlere kulak vermeni tavsiye ederim. Sakın üçüncü gruba dahil olmayasın. Onlar ne Allah'a ne de insanlara karşı iyi bir durumdadırlar. Padişahlar, elinde terazi tutmuş bir kimseye benzerler. Senin padişah olunca teraziyi doğru tutmanı isterim. O zaman Yüce Allah da senin iyiliğini arzular. Nasihatnameden hareketle iyi bir idarecide bulunması gereken esasları, liyakat, adalet ve basiret kavramları bakımından değerlendiriniz. Cevap: İyi bir idareci liyakat sahibi, adaletli ve basiretli olmalıdır. onuncu Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa yüz elli dokuz Cevabı: Padişah ve özellikleri. Padişah adaletli olmalı, ülkeyi şeriata uygun olarak yönetmeli, ordunun başında cihat ve gaza amaçlı fetihlerde bulunmalı, görsel altı nokta on, askerini koruyup gözetmelidir. Devleti idare edecekleri, liyakat esasına göre belirlemeli, iltimas ve haksızlığa göz yummamalı, halkın huzuru ve refahını göz ardı ederek bolluk içinde yaşamalarına ve ülke hazinesini savurganca kullanmalarına müsaade etmemelidir. Kendi çıkarları için çalışan, devletin ve halkın çıkarlarını gözetmeyen idarecileri görevlerinden alarak cezalandırmalıdır. Padişah ve idareciler, reayaya karşı hoşgörülü o imalı, din ve ırk farkı gözetmeksizin kanunları herkese eşit olarak uygulamalı, herkesin gelirine göre vergi almalı ve halkın inanç, gelenek, örf ve adetleri gibi önem verdiği manevi unsurlara karşı saygılı olmalıdırlar. Yukarıda verilen siyasetname örneğinden hareketle iyi bir padişah hangi vasıflara sahip olmalıdır? Açıklayınız. Cevabı: Adil olmalıdır. Görevlendirdiği kişileri iyi idare etmeli ve izlemelidir. Kendinden önceki padişahtan devraldığı tecrübeli devlet adamlarından ve komutanlardan iyi şekilde yararlanmalıdır.
Olayları, etrafındaki devletlerde yaşanan gelişmeleri takip etmelidir. İleri görüşlü olmalıdır. İçte otorite ve düzeni sağlamalıdır. Adaletten ve haktan ayrılmamalıdır. Kazandığı zaferler nedeniyle kibirlenmemelidir. Halkın görüşlerini dinlemeli ve halktan gelen şikayetleri ciddi şekilde inceletmelidir. Devlet memuriyetlerine görevlendirme yaparken selahiyeti ve liyakati göz önüne almalıdır. Şehzadeler ve sancağa çıkma usulü Osmanlı Devleti'nde, padişahın erkek çocuklarına şehzade denirdi. Osmanlı Devleti'nde şehzadeler, sancağa çıkmadan önce sarayda, şehzadelerin eğitimi konusunda devrin en ileri hocalarından en iyi eğitimi almaktaydılar. Sarayın üçüncü avlusunda iç oğlanlarla birlikte dini, ilmi ve idari alanlarda eğitim görürlerdi. Özellikle binicilik ve dövüş sanatları eğitimini iç oğlanlarla birlikte alırlardı. Hatta saray içinde şehzadelerin eğitimine ait bir de şehzade okulu bulunmaktaydı. onuncu Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa yüz altmış Cevabı, sancağa çıkma usulüne son verilmesi Osmanlı Devleti'nde ne gibi sonuçlara neden olmuş olabilir? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevabı, sancağa çıkma usulüne son verilmesi üç. Mehmet döneminde gerçekleşmiştir. Bu usul ile tahta çıkan son padişah üç. Mehmet olmuştur. Sancağa çıkma usulüne son verilmesi, merkeziyetçi devlet anlayışının zayıflamasına, devlette daha çok hanedan dışı kadroların yer almasına neden olmuştur. Osmanlı Devleti'nde modernleşme çalışmaları da başlamıştır. onuncu Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.